Geçtiğimiz sene tek celsede boşanan ve kısa süre içinde barışan Selin Ciğerci ve Gökhan Çıra çifti, ikinci kez evlilik kararı aldı. Çıra, dün doğum günü partisinde Ciğerci'ye ikinci kez evlilik teklifi etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 28 Ekim 2019 yılında görkemli bir düğünle nikah masasına oturan sosyal medya fenomeni ve eski futbolcu Gökhan Çıra, 10 Eylül 2021'de tek celsede boşandı. Ayrılığı dayanamayan ikili, Ocak ayında yeniden barıştıklarını ilan etti. Çift, ikinci kez evlilik kararı aldı. Dün akşam 28. yaş günün yakın arkadaşlarıyla kutlayan Gökhan Çıra, teşekkür konuşması yaparken Selin Ciğerci'ye büyük bir sürpriz yaparak ikinci kez evlilik teklifi etti. Evet, cevabını alan Çıra, o anları da Instagram hesabından paylaşarak şu notu düştü: ne desem ne yazsam bilmiyorum ama o kadar mutluyum, o kadar heyecanlıydım ve heyecanlıyım ki bu kadar sevildiğimizi bilmek, kimi arasam ikiletmeden gelen abilerim, kardeşlerim, dostlarım, iyi ki ama iyi ki varsınız. Bugün doğum günüm evet ama en önemlisi hayatımın anlamı kadınım, tekrar, evet, dedi, iyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum, gelen arayan soran yazan herkese çok teşekkür ediyorum, iyi ki sizler gibi dost, abi, kardeş, abla aile edinmişim. Allah hepinizden razı olsun, herkes kendini biliyor, tek tek yazamadım, buradan görürsünüz diye hep hayatımızda kalın. Dedi. Parti çıkışı kendilerini bekleyen basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Ciğerci, çok güzel konuşma yaptı, ikinci kez aşık oldum. Doğum günü eğlencesi gibi bir düğün olur. Tekrardan gelinlik giymeyi düşünmüyorum, beyaz bir elbise giyerim, derken Çıra da yaz sonunda kalabalık bir düğün yapmak istediğini söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.